Ara beni.
Şimdi, şimdi var ya, bu salı var ya, inanılmaz bir salı. <laughs> Herkese salı günü kutlu olsun. <laughs>
Salı sallanır derler ya.
Salı sallanır yani. Ee, ben şey biliyorum ama her şey salla çay sallama. Alakası değil değil mi?
Neyi sallamak? Kimi?
Her şey salla çay sallama.
Ne?
Bu <laughs> bir, bir atasöz bilmiyorsun.
Atasözü mü?
Tabii ki de. Çok ulu. Her şey salla çay sallama.
Her şeyi salla, çayı sallama.
Evet.
Hani sallama çayı içme demek.
E, yani.
Ben şu anda yani Danilo'dan bir şey öğreniyorum.
<laughs>
Hani atasözü öğreniyorum Danilo'dan. Böyle bir şey olamaz bence bu. <laughs> Çok absürt bir şey.
Valla pardon kusura bakmayın.
Kim söyledi sana bunu ya?
Şey ben bir tane şirket ile beraber bir araştırma yaptık çay ile.
<laughs> Hı hı.
Böyle bir kaçak çay ile bir şey var ya. Böyle bir şey araştırma yaptık, şey yaptık. Or <laughs> orada Gaziantep'teyiz yani.
Hı hı.
Orada öğrendi yani.
Ama tamam, mantıklı tabii ki. Çallama, sallama, ça- çallamasa benim de Türkçeme boğazı.
<laughs>
Sallama çay için yani ben de sevmiyorum. O anlamda bir şeyden bahsediyorsun değil mi? Normal demleme çay içmek lazım.
E, aynen öyle, aynen öyle.
Ha tamam.
Anlamı bu yani. Ya geçen çay, demleme çay ya.
Ha tamam, okey, ona varım.
Kimse sallamasa yani.
Tabii ki demleme çay canım, evet.
Ben de, ben içemiyorum ya Burcu, biliyor musun?
Nasıl?
Bana çırpıyor, çok çırpıyor yani.
<laughs> Çırp <laughs> ne çırpıyor?
Ayıp, acayip yani. Çok. Şey, çay çırpıyor yani. Kalp çırpıyor.
<laughs> Çarpıntı yapıyor.
Ya bir çay kaşık bile. İşte. <laughs> Çar ya pardon.
Söyle bakayım. <laughs> Ne? Ne yapıyor?
Çarpıntı yapıyor.
Çarpıntı, evet.
Çarpıntı yapıyor. Ne var ya. Ama sallama çay istediği içebilirim. Ama
Ha, sallamayı içebiliyorsun, demliği içemiyorsun.
demle içerken gerçekten bum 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 yapıyor yani. Beni çok rahatsız ediyor.
Gerçekten mi? Aa.
Soğuk terleme başlıyorum falan.
Gerçekten mi?
İnanılmaz. Bak kafe yüz tane hiçbir problem yok.
Aa.
Ama demleme çay var ya öldürüyor beni yani.
İnanamıyorum.
Açık bile içersen ha. Bilmiyorum.
Gerçekten.
E büyük ihtimal şey böyle bir, bir şey var içinde.
Acayip. Abi senin ruhunda lordluk var herhalde böyle bir.
<laughs> Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Ama arkadaş bir şey, şey siz Türkiye'de var ya böyle bir sıcak oluyor ya siz çay içiyorsunuz.
E, çünkü harareti alır.
Ama nasıl oluyor? <laughs> Şey, kışın çay içilir mi sıcak yapıyor?
<laughs>
Yazda çay içilir mi soğuk oluyor? <laughs> Öyle bir problem var yani.
Dört mevsimlik bebeğim, sen bunu böyle karıştırma, ne demek yani?
<laughs> Tamam. Tamam. Her türlü iyi bir zamanda çay için yani.
<laughs> Evet.
Tamam mı? O zaman biz de çay sipariş edelim ve devam ediyoruz.
Çaylar!
Ara beni.
Ya Burcu inanılmaz komik bir haber gördüm.
Hı, canım. Gördün. Ne?
Ama bu gerçek bir haber. Yalan değil yani. Japonya'da bir tane adam var.
Hı?
Bir Türk lokantası var. Tamam, orada sahibi Türk. Ve tam Türk geleneksel restoran gibi e, dışarıda garsonları var ya şey çağırıyorlar.
Hı. Evet.
Müşteri çağırıyorlar.
E tamam, burada da var.
Lütfen içeri gelin. E, vesaire. Dünyanın en güzel kebabı. Falan. Tabii ki de benim gibi yapmıyorlar, daha güzel yapıyorlar. Japonya'da, <laughs> Japonya'da aynı yaptı. Adam var ya dışarıda adamı.
Tut- tutuklamış.
Ha, o haberi gördüm ben. Gördüm, internette gördüm. E onu böyle kameraya çekmişler galiba. Bir de televizyonlarda falan yayınlanmış ha.
Tabii ki de, tabii ki de yani.
Evet ama zorla sokuyor içeri. Videoyu izledin mi sen?
Evet, evet, evet.
O biraz abartılı olmuş yani. Burada da var tabii ki. Bu, buyurur musunuz falan diyorlar. Önünü kesiyorlar. Bir daha soruyorlar falan. Hayır diyorsun. Anlamıyor. Bir daha söyle ama yani kimsenin de kolundan tutup kimseyi zorla. Bence Türkiye'de de olmuyor. Orada yapmak biraz saçma olmuş.
E adam şey biraz abartı.
Yani bir, yeni bir tarz denemiş yani.
<laughs> Yeni bir tarzı denemiş ya.
Ama orada Japonya'da olmamış o.
E bile onlar da şey bile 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 dokunmuyorlar yani.
Evet aynen öyle.
<laughs> Adam da ya.
O yüzden böyle uzaktan selam veriyorlar videosu. Sen adamı zorla içeri sokuyorsun.
Ve şey de de var. Aslında şey şikayet verilen kadınları şikayet verilenleri.
Ha, kadınları da mı sokmuş?
A- aynen öyle. Oradan başladı.
Ha, ama haklı.
Kadınlardan geldi şikayetleri. Ya da ayıp bir şey yapmadı tabii ki de. Sadece içeriye soktu ya ama
Ya ama, ama fark etmez ki yani. Özellikle kadınları zaten burada da yapsan aynı tepkiyi alırsın.
yani değil mi? Biraz ayıp oluyor.
Evet.
Fark etmez. Ya,
Ne olmuş peki, tutuklu hala şeyde mi şu anda?
ya bilmiyorum ama bence bıraktılar yani.
Onu bir araştıralım bence. Ya da bizi izleyenler, dinleyenler daha doğrusu araştırsınlar, bize bildirsinler.
Yani. Aa evet evet lütfen haberi verin ya çok merak ediyorum.
Hah, tamam. Ne olmuş adama? Ne olmuş adama?
Ne? <laughs> Ara beni. Alo.
Merhaba.
Alo.
<laughs> Nasılsın?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> İyi, teşekkür
Siz?
<laughs> Anne, ne güzel bir ses var ya.
ederiz. Çok mersi. <laughs> Evet, nasıl mutlu?
<laughs>
<laughs> Allah mutluluğunu artırsın inşallah. E, çok da gençsin galiba aynı zamanda.
İnşallah. Efendim?
Kaç yaşındasın? Çok genç geliyor sesin.
on sekiz.
Allah'ım! Sana öyle bir sorumuz var ki bilemeyeceksin.
Oh, oh, oh. <laughs> Ya pardon ismi öğrenebilir miyim?
<laughs>
Dilara.
E, Dilara'cığım nereden arıyorsun?
Ne güzel.
Gaziantep.
Vay.
Aa, ne güzel. Selamlar.
E, Dila, Dilara anlat, anlat bakalım.
Teşekkür ederim.
Sen bu sabah kalktı yatakta değil mi? Ve ne yedi?
Evet.
Katmer yedi mi yemedi mi?
<laughs> Sabah sabah.
Yemedim.
<laughs>
Yemedi mi? Ay var ya var ya. Lütfen yarın sabah katmer. Katmer. Herkes kahvaltı ne güzel yani. Ah.
Danilo manyak ya, Gaziantep mutfağına hasta biliyorsun.
<laughs> Ama çok
Ya bak
<laughs>
sıcak.
<laughs> çok sıcak onun için doğru söylüyor kız yani.
Çok çok sıcak çok sıcak.
Kaç derece? Burada hep bunu konuşuyoruz. Biz İstanbul'da kırk dereceye çok diyoruz. Sizde ne durum ne?
Burası kırk derece diyor ama kırk dereceden de fazla bence.
Hisse, ha, fazla hissediliyor.
Evet istediği fazla.
Hissedilen farklı demekti. Tamam peki o zaman.
Aynen.
Ay ne tatlı sesin maşallah.
Evet şey şey Dilara'cığım sen bu sıcakta nerede, nasıl, nasıl kurtarıyorsun kendini? Ne yapıyorsun kurtarmak için?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Hiçbir şey yani bir...
<laughs>
Evde biz gibi aynen evet evde duruyor ya. Kimse sokağa çıkmıyor.
Aynen.
İstanbul'da trafiğe çözüm oldu bu sıcak, ben sana söyleyeyim, kimse sokağa çıkmıyor.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Evet ya.
Bomboş yani. Şimdi bak Dilara'cığım, Burcu sana şimdi bir soru soracak. Tamam mı? Cevap için beş saniye var.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Tamam. Şimdi bak, şimdi şöyle bir soru olacak. Sen çünkü çok genç olduğun için biraz ge- eskiden diye başlıyor soru çünkü. <laughs> İnşallah biliyorsundur. Ee, <laughs> şimdi ama mutlaka biliyorsundur.
İnşallah.
İnşallah vereceğiz ödülü. Hazır mısın?
Peki. Hazırım.
Ben beş saniyeyi biraz uzatarak sayacağım bu arada içimden.
Tamam, tamam.
Ha, çünkü tamam.
Tamam.
Eskiden bayram harçlığı çocuklara neyin içinde verilirdi?
beş, Dört. Hadi. Yani üç.
Bekle.
Şeker kutusu mu?
Ah ya işte genç insanlara sorunca olmuyor.
Olmuyor mu? E bir tane daha, bir tane daha.
Olmuyor. Bir tane başka bir soru daha soralım.
Bir...
Tamam, bu soruyu da sen sor.
Tamam.
Ben mi?
Mendildi bu arada.
Ha.
Mendil içinde verirlermiş baby ama sen çok gençsin tabii ki bunu bilemezsin.
Mendil. Ha, ben biliyorum ama mendil ha.
Bizim jenerasyon biliyor Danilo.
Ha, pardon. Benim...
Bizim kızımız çocuğumuz yaşında.
Evet doğru söylüyor. <laughs> Doğru söylüyor, kendini saynamadı ya. <laughs> Şimdi bak, e, bu çok kolay.
Peki.
Tur, turp gibi e, deyimi. Var, turp gibisin, tamam mı?
Dilara anladın mı? Ben onun Türkçesini söyleyeyim mi?
Anlamadım.
<laughs> Turp gibi derler ya, turp gibi hani birisi için.
Hı hı.
Ha tamam.
Evet.
Turp gibi deyimi
Ne demek yani?
nasıl insanlar için kullanılır?
Ha, ne için kullanılır?
Güçlü taş gibi sağlıklı.
Ha, bravo!
Bravo! <laughs> Bravo, bravo, bravo Dilara'cığım.
Aferin.
Bu daha kolay.
Hediyeyi kazandın. Aynen şu an. Bak işte benim uğurum, gördün mü?
Çok teşekkür ederim.
Aa, rica ederiz.
Bak o zaman Dilara'cığım var ya, sıcak dedik ya, çok güneş var.
Evet.
O zaman müthiş bir güneş gözlük Antep'e gönderiyoruz.
Kazandın.
Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Çok sağ olun.
Rica ederiz. Seni çok seviyoruz.
Güle güle kullan.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
<laughs>
Ciao.
<laughs>
<laughs> Nasıl gülüyor ya?
Nasıl mutlu, çok şeker. Evet ya. Nasıl gel enerji veriyor insana.
Ara beni.
Danilo, sana bir sorum var.
Efendim Burcucuğum. Buyurun.
Bir olay gerçekleşmiş, sen ne yapardın diye soracağım ben.
Tamam.
Kahramanmaraş'ta bir vatandaş yolda yirmi bin lira bulmuş. üç bin ile acil borçları varmış. Onları ödemiş tabii ki yani. Bence mantıklı bu arada. Kalanını da sahibine teslim etmiş. Ne diyorsun?
<laughs> Akıllı yani. Ya bak şey demek istiyorum. En az adam borcu dedi ya.
Evet yani.
<laughs> Yani kötü bir şey değil yani. Ama bilmiyorum, acaba orada şey sahibi biraz kızdı mı acaba?
Bilmiyorum ya, kızmış mı? Ben olsam mesela kızmazdım. Yani paranın sahibi o yirmi bin liranın sahibi ben olsam bana e, getirse parayı, hani on yedi bin lira olarak getirse ve dese ki böyle hani benim böyle böyle sıkıntım vardı. Hani bu para da benim kısmetimmiş, buldum üç bin lirasını kullandım, borçlarımı ödedim dese. Daha kaldı mı borcunuz diye sorarım aslında. Çünkü sonuçta parayı sana geri getirmiş yani.
Kabul ediyorum borcu.
Mesela kaybetmişsin yani parayı, artık yok. Yani bilmiyorum tabii ki nasıl bir sorumsuzluğun ardından o para kaybediliyor yani, belki de kendi hatası.
Ben yani yani kaç kişi acaba sana geri verecekler <laughs> para?
Baş... E yani tabii ki yani başımın gözümün sadakası olsun deyip yoluna devam etmen lazım yani.
Ben merak ediyorum.
Geri gelirse de ne kadar gelirse ona şükretmek lazım. Yanlış mıyım?
Bence bak e, çok güzel adam bile şey borcu ihtiyacı olan birisi oldu.
Evet yani.
Tam kısmet diyebiliriz ya. Bak, ikisi de için mutlu bitti o zaman acaba.
Tabii ki.
Adam da borcu dediği mutlu oldu. Adamı o geri kalan para geri aldı yani.
İşte ben böyle şeylerin böyle Allah'ın şeyi olduğunu düşünüyorum. Bir yardım hani onun o yukarıdan böyle bir etkiyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Tabii ki. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum yani. Ama şey Burcu, sana başka bir şey söyleyeyim.
Heh.
<laughs> Ee, benzer bir şey ya. Çin'den e, video var internette, sana e, göstereceğim ya.
Hı. Evet.
Bir kadın e, mas, dükkan içinde, tamam mı?
Evet.
Böyle bir lüks mağaza içinde. Öyle bakıyor ve e, şey var ya, burada kadınları takıyorlar ya e, küpe.
Küpe.
Pardon.
Bulamadı küpeyi. Keşke burada benimle birlikte olsaydınız da görseydiniz ya.
<laughs>
Önce kulağını bulamadı, sonra kulağını bulduktan sonra da adını bulamadı. Evet, küpe, küpe canımsın.
Küpe. Küpe e, prova ediyor, tamam mı? Küpe takarken küpe düştü ve küpe kırıldı.
Evet.
Fakat normal bir küpe değil.
Değerli bir, kıymetli bir küpe.
Küpe fiyatı otuz bin dolar yani. Tamam mı?
Ve kırılıyor.
Bir kırıldı.
İlginç, evet.
Şimdi kadın e, ne zaman şey e, <laughs> video var ya çok komik. Şimdi masa müdürü geliyor ve diyor ki kadın bakın, bakın siz kırıldınız ama bu otuz bin dolar siz bizi ödemesi gerekiyor şimdi. Siz kırıldınız çünkü.
Evet.
Kadın otuz bin dolar deyince şey e, bayıldı.
Bayılıyor. Gerçekten mi?
<laughs> Bayıldı.
<laughs>
Bayıldı ve sonra şey e, anlaşma yaptılar. Toplam kadın on beş bin dolar ödeyecek e, bu şey için. Sana olunca ne yapacaksın?
Be- Ben tamamen malı suçlarım yani. otuz bin dolar vereceğim hem de kırılacak. Orada değil de evde kırılsa yani ne olacak? O zaman ben de geri götüreceğim. Siz bana bunu sattınız. Ben buna otuz bin dolar verdim ama kırıldı. Bu benim sorumluluğum değil yani.
Değil mi? E yani düştü kırıldı yani.
Ben vallahi beni bulamazlardı, öyle söyleyeyim. on beş on beş falan da değil.
<laughs> Ya gel.
bir lira bulamazlar. Çıkarım direkt o şeyden, mağazadan.
Ve o ne kadar çirkin bir, bir, bir küpeyi anlatamam ya.
Gerçekten mi? E belli zaten satılmayacak belli ki kadını onu resmen dayamışlar diyelim.
İnanılmaz çirkin bir küpe ya. <laughs> Eyvah zaten herkese mutlu kırıldı.
<laughs>
<laughs> Ara beni. Burcucuğum.
Canım.
Şimdi büyük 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 bir sorun var.
Hı.
Çok meraklı bir şey var.
Merak ettiğim bir şey var.
Tarihte yani bütün şey zamanlarda hiç <laughs> erkeklere söylenmiş en büyük yalan nedir?
Evet. İçinde. Ya öyle çok geniş. Evet.
Ve biz çok yalancıyız ya.
Bir şey söyleyeceğim. Aklıma çok kötü şeyler geliyor da burada programda söylenmez.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Neyse, anlayan anladı diyelim.
<laughs>
Ee, şey <laughs> yani bence ya şey,
En absürt diyelim, en absürt diyelim.
ne bileyim ya, çok iyisin koçum, ne bileyim ben.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum. Yani çok yakışıklısın falan herhalde, bilmiyorum ki.
Çok yakışıklısın.
Absürt yalan ne denir ki?
Öyle mi?
Ha?
O kadar.
Ya bilmiyorum, o geliyor yani aklıma, başka ne olabilir ki? Yani başka geliyor tabii de gerçekten şu anda söyleyemiyorum.
Ya. <laughs> Geliyor söylemeyecek geliyor yani.
<laughs>
Ya ama oluyor ya. Şimdi şey de var. Ee, yalan var ya.
Nasıl?
İki tane türlü yalan var.
Şey gibi mi? Mesela ben şimdi ben tabii ki kadın tarafını düşünüyorum. Kadınlara söylenen yalanlar oluyor ya bazen. Ama yani büyük yalan diye soruyorsun. Mesela küçük küçük yalanlar var. Soruyor mesela kadın işte kocasına, sevgilisine falan. Bu elbise bana yakışmış mı? Yani yakışmış diyeceksin tabii ki yani, yanlış mı?
Evet tabii.
Ya da işte bir kız gösteriyor mesela, sence bu kız güzel mi? Bence değil diyecek falan gibi, anladın mı? Böyle yalanlardan bahsediyorsan bilmiyorum onun karşılığını.
Zaten iki tane iki türlü yalan var.
Hı.
Bir hafif yalan yani sevdiği bir yalan yani.
Hı.
Söylüyorsun kırılmamak için yani.
Beyaz yalan. Evet.
Ha, bir bir bir, bir bayağı bir yalan yani.
Büyük yalan soruyorsun, söyle.
Bak ben sana bir örnek yapayım mı?
Söyle.
Ve söylediği bir yalan.
Heh.
Genç küçük erkek, tamam mı?
Arkadaşlarına söylüyorsun, erkek arkadaşlarına.
Se- sevgili.
Yani benim e, o dönemli sevgilisi söyledi ben bir yalanı.
Ha.
Sevgilere günü, tamam mı?
Sevgililer günü.
Sevgililer günü bana geldi, hediye verdi, tamam mı? Ama ben kızdan nefret ediyorum.
Ha!
Vallahi <laughs> nefret ediyorum, tamam mı? Ben diyorum ki bak şey e, ya teşekkür ederim ama şey ben Budist ya. E, biz Budistlere şey hediye alamıyoruz ya, yasak yani. <laughs> Kusura bakma ya, almıyorum. <laughs> Hediye, hediye almadı yani.
Hediye ne?
E, hediye. E, e, sevgilere günü hediye veriyorsun ya.
Ama ne verdi sana onu anlamadım.
Bilmiyorum, açmadı, açmak istemedi ya. Kadın da o kadar nefret ediyorum ya. Ben şey dedi, benim e, din kabul etmiyor hediyeleri, alamıyorum yani.
Ha din, diz diyorsun zannettim. Diz dedin zannettim.
<laughs> No, din din.
O yüzden <laughs> anlamadım. Diz.
Benim din kabul etmiyor hediyeleri, alamıyorum yani. Kusura bakmayın. O ne kadar ağladı kız ya. Özür dilerim. Ay İtalya'da burada değil ya.
Suçlu hissetti bir de kendini.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ya sen ne? Ya şu shit. Neyse senin namında genelledim.
Öyle öyle. Geç, küçük ya. Küçük küçük, çok küçük yani.
Ama ayıp olmuş.
Ay bu.
E ayrılsan daha iyi değil mi?
Aynen öyle şey, kafa öyle yani, ne yapalım.
Ne zaman ayrıldın peki o kızdan? Bir sene sonra diyorum.
Ee, tabii ki de, tabii ki de uzun zaman, uzun zamanda beraber kaldık ya.
Takıldınız yani.
Ee, çok uzun.
Allah'ım ya Rabbim, bu erkeklerin işine gerçekten akıl sır ermiyor.
Alo, pronto?
Alo.
Alo, merhaba, kimle görüşüyoruz?
Yusuf Yıldız ben.
Kim? Mustafa mı?
Yusuf Yıldız.
Ha Yusuf. Yusuf Bey merhaba.
Yusuf.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi sağ olun, çok çok mersi.
Yusuf abi, nereden arıyorsun?
Şu an Caddebostan'dayım.
Ha buralardasınız, süper.
Bak, bu tarafta.
Tamam okey.
Ya Yusuf abi, bir şey sormak istiyorum. Ayıp olmasa ama inşallah. Bak.
Estağfurullah.
Şimdi bak, Yusuf, sizin ismi Yusuf ya. Bana ilk yerde Türkiye öğrettiler ki böyle bir şey.
Aha.
Ne zaman korkuyorsun?
Yusuf.
Yusuf Yusuf diyorsun.
<laughs> Aynen, ben de ben de diyorum. <laughs>
<laughs> Niye? Niye alakası var ki Yusuf?
Ya da yani bilmiyorum ya, zamanla işte birisi çıkarmış.
Ha, öyle kaldı yani. Anla, anlamı yok yani bu Yusuf'tan yani.
Aynen. Yani aslında anlamı var da buradan <laughs> pek şimdi doğru söylemem doğru olmaz.
<laughs> Tamam tamam. Aramızda kalsın o zaman. Tamam tamam.
Sonra telefon bağlantısı kapanınca siz anlatırsınız.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Abi ne iş yapıyorsun?
Ben e, Caddebostan'da valelik yapıyorum.
Ha, o zaman bak Yusuf, bir haber gördüm ki e, vale için yeni bir e, belge ihtiyacı var artık.
Hah.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Aa.
E, sen aldın mı bu belge? Bu nasıl bir şey ya?
Yani işte <laughs> oluyor maalesef.
Vallahi mı? Ya ben şey haberden gördüm artık valeler bu ismi bilmiyorum nasıl söyleyebilirim ya, bu yeni bir kağıt ihtiyacı var, yeni bir
Evet.
Yeterlilik.
sertifika ihtiyacı var.
Yeterlilik belgesi gibi bir şey herhalde.
Ha, yeterlilik be bilgi.
Yeterlilik belgesi, evet. Ya her, her ehliyeti alan ben valelik, valelik yaparım diyor.
Ha.
Ha.
Ondan sonra bir anlam arabaları pert ediyor.
Ha o yüzden.
Ha.
Şey zor bir iş ama zor iş yapıyorsunuz ya gerçekten.
Yani maalesef evet.
Ya park etmek gerçekten çok zor.
Tabii ki de Yusuf abi, sen başka bir arabayla e, kaza yaptı mı?
Böyle şeyleri sorma ya.
Ay hala mı?
Uğursuzluk getiriyor, yapmamıştım.
<laughs> Ayıp. Ama yok, ama onlar da var ya şey gibi ya, pilot gibi kullanıyorlar ha.
Evet ya.
Çok iyi yani.
Tabii aynen.
Bum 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 bum.
Bir de hızlı hemen çatır çatır gidip gelip gelmesi yapması lazım. Hemen arabayı vermesi lazım filan.
Aynen.
Allah kolaylık versin size.
Teşekkür ederim.
Caddebostan'da o şey güzel bir cadde var. Orada mı çalışıyorsunuz? Hani bir sokak var.
Ee, kulüp.
Ha tamam peki. İyi güzel.
Tamam tamam. Baba valisi yani.
İşlek bir cadde. Evet evet lazımlı.
<laughs>
Çok iyi. Size iki tane soru soracağız biliyorsunuz.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Ben sizin için ikisini de çok kolay seçtim.
İnşallah.
<laughs>
Bu Danilo da böyle soruyu sorduktan sonra beş, dört, üç, iki, bir diye böyle beş saniye sayıyor ama siz onu dinlemeyin.
Tamam.
Tamam.
<laughs>
Hazır mısınız ilk sorunuz için?
Hazırım.
Bir iskambil destesinde kaç tane vale var?
İki.
Bir daha düşünün.
Beş,
Pardon pardon bir. Bir bir pardon.
Vale vale joker değil.
dört,
Vale.
üç, iki,
Dört.
Jack diye.
dört.
Bravo!
Bravo! <laughs> Zaten kalmadı ki bir, iki, üç, dört.
<laughs>
Bravo abi, tebrik ediyoruz.
Çok şeker.
Eyvallah abi.
Ben şey, keşke ben İskambil ne acaba? Ben çok merak ediyorum ha. İskambil ne Burcucuğum?
İskambil. Nasıl yani? İskambil işte oyun kağıdı.
Aa, o, aa, tamam tamam,
Oyun kağıdı.
Bir de Danilo'ya soru sormak lazım aslında gerçek.
okey. Ben de. <laughs>
İkinci sorunuzu soruyorum.
Evet.
Kuşburnu meyvesi ne renktir?
Aa.
Kırmızı.
Oo!
Bravo! Kırmızı olsun. Üç kuruş fazla olsun. Tebrik ediyoruz.
Fazla olsun.
Tebrik ediyoruz sizi. Gözlük kazandınız bizden. Bence lazım olan da bir şey. Siz orada bayağı güneş altında da çalışıyorsunuz. İyi günlerde kullanın, arkadaşlarımız sizi arayacaklar.
Teşekkür ediyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Bye Yusuf abi. Güle güle kullan.
Sağ olun, çok mersi. Kolay gelsin.
Ciao.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın sevgiler. Bay bay.
Bak Burcucuğum, gördün mü? Ne?
Evet.
Bu, bu full hediye verdik bugün.
Evet.
İnşallah yarın tekrar olacak.
Hadi inşallah.
Ha?
Ben varım diye bence.
Aynen öyle. Şansı. Bizim şansımız yani. Bizi nazar boncuğu.
Şans meleği. Teşekkür ederim.
<laughs> Ama yarın tekrar saat on sekiz buradayız arkadaşları. Ekko'nun sunduğu program Ara Beni, Burcu İzmirsoy ve Danilo beraber bekliyoruz sizi. Ciao!
Burcu İzmirsoy. <laughs>
Ara beni.